KAZANÇ DAİRESİ kanalından herkese merhaba dostlar. Bugün sizlere yatırımlı ve yatırımsız sadece hayvan büyüterek para kazanabileceğiniz bir siteden bahsedeceğim. Sitenin ismi TRON Farm arkadaşlar ve sitenin linkini aşağı açıklama kısmına bırakacağım. O link üzerinden siteye erişim sağlayabilirsiniz. Şimdi dostlarım, açıklama kısmındaki linke tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa geliyor ve sizlerin ilk önce siteye kayıt olması gerek. Onun için de sizlerden bir tane kullanıcı adı, sonrasında iki tane güvenlik şifresi, sonrasında davetiye kodu diyor dostlarım. Davetiye kodunu da ben aynı şekilde açıklama kısmındaki linke bırakacağım ve o link üzerine tıkladığınız zaman da otomatikman davetiye kodunu girecek. Sonrasında da rahatlıkla siteye kayıt olabileceksiniz. Şimdi dostlar, sitenin içeriği hakkında daha detaylı bilgi vermek için kendi hesabıma gireceğim. O yüzden biraz bekletiyorum. Dostlarım, siteye kayıt olup giriş yaptıktan sonrasında karşınıza böyle bir sayfa geliyor ve burada görmüş olduğunuz gibi hayvanlar üzerinden elde edeceğiniz kazançları detaylı bir şekilde burada göstermişler. Buradan da öğrenebilirsiniz. Sonrasında bu bildirim kısmını kapatıyorum. Dostlarım, şimdi burada görmüş olduğunuz gibi zaten tavuk, domuz, inek ve at var dostlar. Mesela tavuğun üstüne tıkladığımız zaman burada zaten farklı farklı yatırım türlerini göreceksiniz. Evet, buradan shop kısmına tıklıyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi tavuk var dostlarım. Bunun fiyatı 5 dolarmış ve sizlere günlük kazancı zaten bir gün boyunca aktif bir şekilde çalışacak. Yani bugün yatırım yaptınız, yarın 5 dolarınız sizlere 5 dolar 10 sent olarak aktarılacak. Sonrasında 50 dolarlık bir paketimiz var. Bunun da süresi 3 günmüş. Yani 50 dolar yatırdığınız zaman da 3 gün sonrasında 53 dolar 30 sent olarak bir kazanç elde edebiliyorsunuz. Sonrasında domuza baktığımız zaman da bunun fiyatı 200 dolarmış ve 7 gün boyunca çalışacak. Ve 200 dolar yatırırsanız da 7 günün sonunda 200 dolar sizlere 235 dolar olarak aktarılacak. Sonrasında 180 günlük bir domuz paketimiz var. Bunun da sizlere kazancı 2000 dolarmış dostlarım. Tabii ki fiyatı 200 dolar. Sonrasında burada inek var dostlarım. Bunun fiyatı 1000 dolarmış ve 30 gün boyunca aktif bir şekilde çalışacak. Eğer bu paketi satın alırsanız da 1000 dolarınız sizlere 1900 dolar olarak aktarılıyor. Yine 365 günlük bir inek paketimiz var. Bunun fiyatı da 500 dolarmış. Eğer bu paketi alırsanız da 500 dolarınız sizlere 9625 dolar olarak aktarılacak. Sonrasında at var dostlarım. Bunun fiyatı da 3000 dolarmış ve 60 günlük bir paket. Eğer bu paketi satın alırsanız da sizlere 12.000 dolarlık bir kazanç elde ediyor. Yani efsane bir sistem dostlarım. Zaten ben daha öncesinde de bu siteyi tanıtmıştım. Şu anda zaten Google Play ve Apple Store'da bu uygulamayı bulabilirsiniz. Yani onlarla da anlaşma yapmışlar. O yüzden dediğim gibi bir an önce siteye kayıt olmanızda fayda var. Sonrasında buraya more kısmına tıkladığınız zaman share kısmı var. Yani referans bağlantınız var. Buradan referans bağlantınızı kopyalayabilir ve rahatlıkla arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Ve takım kısmı var dostlarım. Takım kısmında da dediğim gibi üst seviyeli bir referans bağlantınız var. Birinci seviye referansınızdan %8 oranında, ikinci seviye referansınızdan %5 ve üçüncü seviye referansınızdan da %1'lik kazanç elde edeceksiniz. O yüzden zaten her seferinde söylüyorum dostlarım, ne kadar çok arkadaşınızı siteye toplarsanız kazancınız da o kadar yüksek olacaktır. O yüzden takım arkadaşlarınızı siteye toplamakta fayda var. Sonrasında tekrar geri geliyorum.
Burada servis kısmı var dostlarım. Yani siteyle ilgili anlamadığınız bir soru olursa da buradan müşteri hizmetleriyle irtibata geçebilirsiniz. Sonrasında tekrardan geri geliyorum. Şimdi dostlarım ben siteye bir yatırım yapacağım ve nasıl yapıldığını sizlere göstereceğim. O yüzden de bu sol üst kısımda 0.88'lik kısmının yanında artı kısmı var. Buraya tıklıyorsunuz. Sonrasında zaten hem USDT üzerinden hem de TRX üzerinden yatırımlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi ben TRX olarak yatıracağım dostlarım. Bu adresi kopyalıyorum. Sonrasında dediğim gibi artık hangi borsa adresinizi kullanıyorsanız Binance, Paribu, Trust Wallet, BTC Türk gibi oralardan yatırımınızı gerçekleştirebilirsiniz. Şu anda ben Binance'e giriyorum. Binance'e girdikten sonrasında cüzdan kısmına gireceğim ve çekme kısmına tıkladım. Sonrasında biraz önceki kopyalamış olduğumuz adresi adres kısmına yapıştıracağız. Ve ağ seç diyor. Ağ zaten TRC20 olmak zorunda. Ve ben şu anda siteye 20 dolar, 20 tronluk bir yatırım yapacağım. Çekme kısmına bastım. Onayla dedim. Sonrasında hem cep telefonu numaranıza hem de e-mail adresinize iki farklı kod gelecek. Onları girmeniz gerekiyor. Onları da hemen girelim. Şu anda cep telefonu numaramıza doğrulama kodumuz geldi ve mail adresimize de bir göz atmamız gerekiyor. O yüzden maile şu anda giriyorum. Evet, kodumuz geldi. 837 731. Tekrardan siteye giriş yapıyorum. 837 731 gönder dedim. Dostlarım görmüş olduğunuz gibi para çekme talebi onaylandı dedi. Ortalamada zaten bir 2-3 dakika içerisinde yatırmış olduğumuz miktar hesabımızdan sistem üzerine aktarılacak. İsterseniz sitemize geri dönelim ve geri kalan özelliklerini sizlere tanıtayım. Şimdi tekrardan buradan çıkış kısmına tıkladım. Buradan Well kısmı var dostlar. Buraya tıkladığınız zaman da burada görmüş olduğunuz gibi çark var. Yani eğer 100 dolar ve üzeri bir yatırım yaparsanız burada görmüş olduğunuz gibi zaten farklı farklı dolarlar var. Yani hediye şekilleri var. Sonrasında dostlar bu çarkı çevirerek farklı farklı hediyelere sahip olabilirsiniz. Sonrasında tekrardan geri geliyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi zaten tavuğumuz şu an aktif bir şekilde çalışıyor. Ve bu tavuğa bir USDT yatırırsanız 365 gün boyunca çalışıyor. Ve sizlere farklı farklı kazançlar elde edebiliyor. Şimdi buradan satın almak kısmına basıyorum ve 1 dolarlık bir yatırım yapacağım. Ondan sonrasında ok kısmına bastım. Görmüş olduğunuz gibi şu anda otomatikmen tavuğumuz çalışmaya başladı. Sonrasında shop kısmına girdiğiniz zaman da zaten sizlere söylemiştim. Burada farklı farklı paketlerimiz var. Bu paketleri satın alarak kazanç elde edebiliyorsunuz. Sonra Guide kısmına tıkladığınız zaman ise burada zaten farklı farklı bilgilendirmeleri sizlere göstermiş. Yani paylaş kısmından da dediğim gibi zaten üst seviyeli bir referans bağlantısı var ve buradan da kazanç elde edebiliyorsunuz. Sonrasında tekrardan geri geliyorum. Dostlar shop kısmına tıklamıştık. More kısmına tekrardan tıklıyorum ve burada zaten team kısmı, share kısmı, sonrasında order kısmına tıkladığınız zaman ise yapmış olduğunuz yatırım ve çekim işlemlerini burada detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Sonrasında tekrardan geri geliyorum.
Sonrasında dostlar eğer para çekmek isterseniz de buradan withdraw kısmına gireceksiniz. Sonrasında zaten sizlerden ilk önce burada çekeceğiniz miktarı girmeniz gerekiyor. Ondan sonrasında USDT adresinizi gireceksiniz. Ve sonrasında para çekme adresinizi de girdikten sonrasında otomatikman çekim yapma hakkına sahipsiniz. Dostlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bu arada dostlar kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama yatırım yapmak isteyenler de. Tekrardan mor kısmına tıkladım ve burada Safety kısmı var dostlarım, yani anahtar kısmı var. Burada da eğer yani güvenlik şifrenizi değiştirmek isterseniz de buradan rahatlıkla değiştirebilirsiniz. Dostlarım bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bu arada dostlar kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama yatırım yapmak isteyenler de olursa kendilerini riske atmadan ufak miktarda yatırımlarını gerçekleştirebilirler. Sizleri çok seviyorum dostlarım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.